Artık korkuluğumuzu çizmeye başlayabiliriz. Kesite giren basamakları, rıhtları, e, görünüşe girenleri çizdik. E, bundan sonra korkuluğu çizelim. Korkuluğu önce bir üç boyutlu çizimde bir inceleyelim nasıl bir şey yapacağımızı. Şöyle karşıdan baktığımızda e, kare kesite sahip bir küpeşte yapmayı planlıyorum. E, bu kare kesitli küpeştemiz e, dönme merkezine geldiğinde merdivenle birlikte dönüp kıvrılıp e, yukarıya doğru devam etmesi gerekiyor. Şimdi bu görüntüyü elde edebilmemiz gerekecek. Aşağıdan e, yukarıya doğru çıkarken önce bizim küpeştemizin yan yüzeyini göreceğiz. Dönmeye başladıktan sonra ilk gördüğümüz yan yüzeyle üst yüzey birlikte görünmeye başlayacak. Daha sonra kıvrılacak. Tam ortadayken sadece üst yüzey görünecek. Yukarıya doğru kıvrılıp döndüğünde daha önce görünmeyen diğer tarafta arkada kalan yan yüzey görünüşe girecek. Sonra sadece e, yan yüzeyin görüntüsüyle devam edip e, en üst katta kesilip bize doğru gelecek. Şurada planda da gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız korkuluk bu. Her basamakta birer tane dikmesi olacak. E, bu bölgede hangi dikmeler önde, hangileri arkada bunu e, algılamak gerekiyor. E, alttan gelen merdiven kolundaki farklılık ise e, merdivenimiz döndükten sonra yukarıya giden e, kesilen üste çıkan merdiven kolunun arkasından devam etmesi gerekiyor. Bakın kesilen şu bölgede alttan gelen merdiven korkuluğu görünmeyecek. E, şimdi bu örnekte olduğu gibi biz de iki boyutlu çizimde şöyle üç boyutlu olarak da e, görebiliriz. E, burada gördüğümüz gibi buna benzer bir korkuluk oluşturmaya çalışalım. Bunun için korkuluk isminde bir katman açtım kendime. E, bunu kullanacağım. E, öncelikle korkuluğun yüksekliğinin doksan santim olması gerekiyor yerden. Şimdi bizim e, normal kat planına baktığımızda merdivenimiz bu bölgede tam görünüyordu. E, o yüzden buradan taşıyabilirim. Tam orta noktasını, şu küpeştenin orta noktası bana lazım. O yüzden ray komutuyla şöyle kesilen yerden taşıyayım hatta. Taşıdım. Bunu iki buçuk santimetre e, içeriye move'layacağım. Move komutuyla içeriye doğru alacağım. Tam ortasını yukarıya doğru taşımış oldum.
Burası benim e, üst katta sahanlığımın olduğu yere de e, bulunması gereken dikmemin yeri. Kaplamanın üzerinden buraya doksan santim uzunluğunda yardımcı bir çizgi çizdim kendime. Şimdi bunu e, copy komutuyla alıp sırasıyla diğer basamakların şöyle e, yaklaşık ortalarına kopyalayacağım. Şuralarda ben bunları bağımsız rectangle'larla çizdiğim için şu bana bakan e, yüzeyinin orta noktasını yakalayabiliyorum. Siz de yaklaşık olarak bu noktalara denk getirmeye çalışın. Şu şekilde bir tane daha kopyaladım. on ikinci rıhta da kopyaladım. Şimdi devamında e, bu dikmelerin yerini şu an işaretlememe gerek olmayabilir. Birazdan plandan taşıyacağım. Yardımcı çizgiyle buna karar vereceğim. E, bunun hizasını alt katta da almak istiyorum. O yüzden kopya alt noktasından tuttum. Buradaki döşemenin üzerine şöyle perpendicular'la kopyaladım. Yine bu dikmeme alttaki rıhtlardan da başladım. Orta noktalarına denk gelecek şekilde şöyle kopyaladım. Şimdi şurada gördüğüm kısmın orta noktasına dikmeyi kopyalamam gerekiyor. Daha doğrusu dikmenin eksenini kopyalamam gerekiyor. Tabii oradaki orta nokta şu an çok doğru değil. Ee, yaklaşık bir yere, göz kararı yaklaşık bir yere koymak istiyorum. O yüzden buradan nearest rastgele en yakın noktayı yakala özelliğini snap'lerden açtım. Şöyle göz kararı orta nokta. Bakın burada da şu sarı çizgiyle mavi köşe arasında şöyle yaklaşık orta noktayı göz kararı yakaladım. Burada da aynı şekilde yakaladım. Diğerlerini şimdilik kopyalamadım. Peki e, neden kopyalamadık? Ona bir bakalım. E, benim amacım şurada korkuluğun e, düz olarak devam ettiği yere kadar olan dikmeleri çizmek. Bu planda <clears throat> korkuluğumun uç noktasını yukarıya doğru taşırsam buraya kadar olan e, küpeşte düz gelecek. Bundan sonra dönmeye devam edecek. Bakıyorum, taşıdığım çizginin sol tarafında dikme varsa sileceğim. Onun rengini hatta şöyle değiştireyim. Evet, bu sarı çizginin solunda dikme varsa bunu sileceğim. Aşağıdan kopyaladığım dikmeler kopyaladığım dikmeler arasında e, sol tarafta kalan yok. O zaman bana e, lazım olacak ilk etapta bunlar. Şimdi S P L komutunu kullanarak bunların uç noktalarını sırasıyla birleştiriyorum. Şu şekilde. Şöyle sona kadar geldim, birleştirdim.
Diğer tarafta da aynı şekilde, üst tarafta da S P L komutuyla bunları geldim. Şöyle birleştirdim. Yaklaşık olarak kendime bir doğrultu çıkarmış oldum. Şimdi line komutunu kullanarak bunların şöyle yaklaşık olarak göz kararı hizasını çizeceğim. F sekize bastım. Ortoyu off pozisyonuna getirdim. Şöyle yaklaşık olarak şu çizdiğim eğik çizgiyi ortalayacak şekilde göz kararı bir doğrultu oluşturdum. Aynı şeyi üst taraftan da yapıyorum. Evet, burada da bir doğrultu yakaladım. Şöyle tıkladım. Bu çizgileri göz kararı çizdim. Yani bu S P L ile çizdiğim çizginin çok üstünden ya da çok altından geçmeyecek. Şuralarda oluşan e, bölgeleri ortalayacak şekilde bir çizgi çizmeye çalıştım. Şimdi spline'la, buradaki spline'la aslında e, işim bitti. Bundan sonra benim ihtiyaç duyduğum şu çizmiş olduğum yardımcı çizgiler, eğik çizgiler. Bunları sildim. Sarı çizginin sol tarafında kalan kısımları trimledim. Hatta şöyle yapalım. Şu kaplamaları ve rıhtları kapatayım. Onlara ihtiyacım yok. Şimdi bu sarı çizgiye kadar küpeştem düz devam edecek. Ee, sonra dönüp yukarıya doğru kıvrılacak. Dönme işi nereye kadar devam edecek? Hangi seviyede dönecek? Bunu bulmam lazım. Onun için de planda bakın küpeştenin e, kıvrıldığı en uç noktayı taşımam gerekiyor. Merdivenin eksen çizgisinden, merkezinden şöyle bir yardımcı çizgi çekip bu noktayı ve bu noktayı yukarıya alabilirim. Dıştaki kenarın maksimum geçmesi gereken seviye burası. İçteki kenarda şu e, taşıdığım çizginin hizasından kıvrılması gerekiyor. Bunu da renk olarak şu sarı çizgiye dönüştüreyim. Şimdi beş santim kalınlığı olacak küpeştemin. Bu bölgede bakın çizgim biraz yukarıda kaldı. O yüzden e, burada beş santim aşağıya offsetliyorum. Burada da şu üst seviyeye biraz yaklaşsın diye çizgimi beş santim yukarı offsetliyorum. Küpeştemin yan yüzeyleri, düz giden parçaların yan yüzeylerini böylece oluşturmuş oldum. Şimdi şu sarı çizgi taşan yerlerini trimledim.
E, bir de bunun e, orta noktası, şu mesafenin, şu aranın orta noktası lazım bana. Ya da başka bir deyişle tam ortadaki rıhtın e, üzerinden doksan santim yukarıya çıkacağım. E, o benim küpeştemin ortadaki rıhttaki yükseklik seviyesini belirleyecek. O yüzden şu kapattığım katmanları geri alayım. Ortadaki basamağımıza bakalım kaç nolu basamaktı. Bakın dokuz nolu rıhtla on nolu rıhtın arasında kalan basamak orta basamak. O zaman şöyle diyebiliriz. dokuz, dokuz nolu rıht, on nolu rıht. Aradaki basamak bu. Bunun üzerinden şuradan doksan santim yukarıya çıkıp korkuluğun buradaki yüksekliğini belirleyebilirim. Evet, yukarıya doğru çizemedim. Bir daha yapayım. dokuz ile onuncu rıht yakaladık. Şöyle doksan santim ve doksan derece yapalım. Evet. Şu çizgi, bunun da ortasından yatay bir çizgi çizersem eğer tam döndüğü yeri bulmuş olurum. Şimdi yapacağım şey şu. Şu işaretlediğim noktalardan yine ihtiyaç duymadığım katmanları kapatayım. Bu çizgiye de ihtiyacım yok. Bunu da silelim. Şu işaretlediğim noktalardan yay çizeceğim. Birinci noktam burası. İkinci noktam. Üçüncü nokta. Dördüncü ve beşinci. Altıncı noktalarım. Evet. Şimdi bunları yayla bu noktaları birleştireceğim. Ee, isterseniz bunlara bir birer de numara vereyim. Konuşurken, anlatırken nereden bahsettiğimiz, neyden bahsettiğimiz daha iyi anlaşılır. Evet, kullanacağım noktaları numaralandırdım. Şimdi bir nolu noktayla üç nolu noktayı, sonra iki ile üçü, sonra iki ile dördü birleştirerek bu alttan gelen küpeştenin e, dönme hareketini vermiş olacağım. Bunun için A R C komutunu içerisinde bulunan Start End Direction'ı kullanacağım. Ee, burada F üç ve F sekizin kapalı olması işimize yarayacak. Yalnız noktayı yakalayabilmek için önce snap'imi açtım. Noktayı tuttum. Bir nolu noktayı tuttum. Sonra geldim üç nolu noktaya gittim. Burayı da yakaladım. Şimdi burada e, F üçe tekrar basıp snap'imi kapatıyorum. E, ortho modun da off pozisyonda olması gerekiyor. F sekize basarak ortoyu da off pozisyona getirdim. Şimdi yayı esneterek uygun bir e, esneklikte, uygun bir ölçüde çizeceğim. Şunun olmaması gerekiyor. Pembe çizginin sarı çizginin sol tarafına geçmemesi gerekiyor. E, çünkü korkuluğun maksimum e, genişliği bu alttan gelen sarı çizginin hizasında. Yayımı esnetirken bunu kontrol ediyorum. Yani üç nolu noktanın bulunduğu doğruya teğet olduğunu gördüğüm zaman tıklayıp yayımı oluşturuyorum. Tekrar A R C Start End Direction. Bu arada Enter'a basarak ya da ara çubuğuna basarak e, şey yapamazsınız. Bu komutu çalıştıramazsınız. Sadece standart A R C çalışır. O yüzden her seferinde menüden seçmemiz gerekiyor. Şimdi iki nolu noktayla üç nolu noktayı seçtim. E, F üçe bastım. Tekrar yayı esnetiyorum. Yayımı esnetirken dikkat etmem gereken şey üç nolu noktanın bulunduğu çizginin sarı çizginin soluna bu şekilde geçmemesi gerekiyor. Orayı takip ederek mouse hareketiyle uygun bir açıda son noktayı, üçüncü noktayı koyarak yayı çizdim. Şimdi tekrar Start End Direction, A R C Start End Direction. Tekrar F üçe bastım. iki nolu noktadaki kesişimi yakaladım. Geldim bu sefer dört nolu noktaya. Buradaki kesişim noktasını yakaladıktan sonra F üçe basıp snap'imi kapattım. Şimdi dört nolu çizginin soluna atlamayacak şekilde, böyle olmayacak şekilde yayımı esneterek şöyle teğet olacak, alttan gelen e, ortadaki sarı çizgiye teğet olacak şekilde esnetiyorum ve doğru açıya geldiğini gördüğümde e, ekrana tıklayarak sabitliyorum yayımı. Alttan gelen küpeşte bakın dönmeye başladı yan yüzey, sonra üst yüzey görünüşe çıktı. Şimdi yukarıya doğru devam edeceğiz. Ee, üst bir süre göründükten sonra yan yüzey e, görünüşe girecek ve sadece yan yüzey görünerek korkuluğumuzu tamamlamış olacağız. E, A R C Start End Direction F üç, üç nolu noktadan beş nolu noktaya, sonra tekrar şuradaki maksimum esnemesi gereken ölçüyü, yeri görüyorum. Tıklıyorum. Bunu çizdim. A R C Start End Direction altı nolu noktadan üç nolu, pardon dört nolu noktaya esnettim yayımı. F üçe basıyorum ki istemediğim bir noktayı yakalamasın snap'ler. O yüzden snap'leri devre dışı bırakıyorum. Uygun şekilde esnettikten sonra tekrar tıkladım. Şimdi yan yüzeyin görünmesi için beşten dörde bir yay çizmem gerekiyor. A R C Start End Direction. F üçe bastım. Şuradaki kesişimi yakaladım. Geldim dört nolu noktadaki kesişimi yakaladım. F üçe basıp snap'lerimi kapattım. Tekrar burada yayı esneterek doğru ölçüye getirdim. Tıkladım ve bitirmiş oldum. Şimdi fazla çizgileri silelim. Şöyle küpeştemize bir bakalım. Evet, yan yüzey görünüyor. Döndü, yukarıya doğru kıvrıldı. Şuradan üstü göründü, diğer yan yüzey göründü ve sona doğru gitti. Şimdi bundan sonra dikmeleri oluşturmam gerekecek. Şurada şu bölgeyi yaparak devam edeyim. Ee, Rectangle'da beşe beş bir kesit çizdim. Bunu aldım. Ee, dikmemin en uç noktasına koydum. Ne demiştik? Bizim küpeştemizin korkuluklarda yerden yüksekliğinin doksan santim olması gerekiyordu. O yüzden üstünü doksan santimetreye ayarlamış oldum. Şunun küpeştenin üst kenarından bir yardımcı çizgi. Şuradan da nearest'i kapatayım. İstemediğim noktaları yakalamasına neden oluyor. Şöyle bir yardımcı çizgi çizeceğim. Alt kenarından bir yardımcı çizgi çizeceğim. Üstteki küpeştenin üst kenarıyla burayı birleştireceğim. Hatta bunu daha önce girdiğim fillet değerinden dolayı kavisli birleştirdi. Önce şöyle bir köşeli çizelim. Sonra altını çizelim. Şu dikmenin içini şurada trimleyelim. Küpeştem geldi ve burada kesilip artık bana doğru geliyor. E, küpeştenin kesitini görüyorum burada. Şuraların köşeli olmasını istemiyorsak buralara e, şöyle radius yirmi gibi bir değer ya da on gibi bir değer girerek şuraları biraz kavisli hale getirsek daha gerçekçi görünür. Evet, buraya ayarladım. Şurada da yazıları ve noktaları silelim. Fazla noktaları. Yardımcı çizgiyi silelim. Şurada da yine rıht numaralarını silebilirim ama birazdan ihtiyaç da duyabiliriz. Yine de dursun. En son silelim. Ee, döndük. Şurada bakın biraz köşe oluşmuş gibi. Burada da şöyle radius'a yirmi gibi bir değer girerek şöyle yumuşak bir geçiş yapmasını sağlayabiliriz. Biraz daha Güzel görünebilir. Şunu da uzatalım şöyle. Evet, gözünüzü rahatsız ederse buralara fillet radius değeri girerek biraz yumuşatabilirsiniz. Dikmeleri çizerek devam edelim. Şöyle bir rectangle'la beşe yaklaşık seksen santim yüksekliğinde bir dikdörtgen oluşturdum kendime. Onu da daha önce kopyaladığım bu yardımcı çizgilerin orta noktasına oturttum. Arada bir beş santimlik e, boşluk kaldı. E, şu dikmeyi küpeşteye bağlayan oraya polyline komutuyla bir kalın çizgi atacağım. Yaklaşık iki santim kalınlığında şöyle e, bir görüntü elde etmek istiyorum. Şimdi bunu e, diğer basamaklara kopyalayacağım. Nereye kopyalayacağım? Az önce e, küpeşteyi oluştururken taşıdığım, kopyaladığım çizgilerin uç noktasına bu şekilde kopyalıyorum. Sırayla e, yapalım. Çünkü peş peşe hepsini kopyalarsak merkezde karışıyor hangisi önde hangisi arkada olduğu. Yardımcı çizgileri sileyim. Ortada kalan yardımcı çizgiler artık ihtiyacım yok. Şunlarla işim bitti. Bunları silebilirim. Şöyle. Şimdi yükseklikleri ayarlamak döner merdivende, yarım döner merdivende bu dönme olaylarından, basamakların e, genişliklerindeki farklılıklardan dolayı dikmelerin boylarında da farklılıklar oluşabiliyor. E, o yüzden şöyle bunları göz kararı uzatmak gerekecek. Bunları stretch komutuyla uzatacağım. Değmeyenleri şöyle uzatarak değmesini sağlayacağım. Ee, bazıları uzun gelecektir. Bunları da yine stretch ile şu şekilde aşağıya doğru çekip öncekilerde olduğu gibi aynı görüntüyü elde etmeye çalışacağım.
Yardımcı çizgilerimi artık silebilirim. Şunların içinde kalan çizgileri sildim. Şimdi kopyalamadığım bir iki basamak kaldı. Bakıyorum. Birinci basamak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz var. Şu dokuzuncu basamağı kopyalamam gerekiyor. Hemen şuradan bir tane alalım. Dokuzuncu basamağı da şöyle köşesine şimdilik oturtalım. Yanlış yere gitmiş. Şöyle bunu biraz içeriye doğru kaydıracağım. Bu şekilde. onuncu basamakta da hatta bunun orta noktasını plandan alsam daha doğru bir yer çıkar. Burası görünmeyecek. Bunu trimlemem gerekiyor. Evet. Toplamda kaç tane dikme oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bire koyduk. Evet, şu an dikmelerim tamam. Bundan sonra yapmam gereken şey e, dikmeler önde, e, basamak kaplamaları, rıht kaplamaları bunların arkasında kalacak. E, bütün dikmeler önde olduğu için bunların arkasında kalan çizgileri temizlemem gerekiyor. Trimlemem gerekiyor. Şöyle şuraları silmeliyim. Eğer bunu düzgün şekilde yaparsak e, görünüşümüz daha güzel çıkacaktır.
Evet, şu şekilde arkada kalan çizgileri temizleyeceğiz. Küpeşte önde olduğu için küpeştenin içinden hiçbir çizgi geçmemesi gerekiyor. O yüzden öncelikle küpeştenin içini temizlemeliyim. Evet. Dikmelerin içerisindeki çizgileri temizledim. Şu an gayet net bir şekilde korkuluğumuz ortaya çıkmış oldu. Ee, bunun aynısını bodrumdan zemine gelen merdiven için de uygulayacağım.